Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Aralık ayı genel kahve falı yorumunuz şu an itibariyle başladı. Bu dördüncü burcumuz arkadaşlarım. Tabii ki bu ayın sonuna kadar 12 burcun tamamını da bakıp Aralık ayı sonuna kadar takip edebilirsiniz. Kahve falı olarak şu an itibariyle karşınızda. İyi seyirler diliyorum. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Bakalım sevgili Yengeç Burcu erkekleri, Yengeç Burcu kadınları ve yükseleni Yengeç Burcu olan arkadaşlarımı Aralık ayı itibariyle neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler de sizleri bulsun. İlk 3 burcumuz kanalımda var. Ana sayfama girip oradan takip edebilirsiniz arkadaşlarım. Sevgili Yengeç burçları, inşallah Aralık ayı boyunca bütün arzularınız, bütün istekleriniz yerine gelir ve gerçekleşir. Niyetime sadece Yengeç burcu arkadaşlarımı dahil ediyorum. Hadi bakalım, pozitif olarak düşünüyorsunuz arkadaşlarım. Olumlu olanları kabul ediyorsunuz. Size uymayanları evrene gönderiyorsunuz. Hiç vakit kaybetmeden sevgili Yengeç burcu arkadaşlarım bakalım neler bekliyor olacak. Hemen bir göz atalım. Şöyle göstereyim. Evet sevgili Yengeç burcu arkadaşlarım. Şimdi bir kere bankalarla alakalı çok pürüzlü durumlarınız yok. Bu sizin bir kere Aralık ayı itibariyle önünüzü tamamen açmış oluyor. Evet, elden aldığınız 1-2 borcunuz var. Bunları yavaş yavaş halletmeyi düşünüyorsunuz. Çünkü planlı olarak ilerlediğiniz için aslında bu sizin önünüzü açıyor arkadaşlarım. Şimdi burada ya araba aldınız bu geçtiğimiz 3-4 ay içerisinde ya da bir ev aldınız. İyi ki de almışım diyorsunuz. Şu anda şu günümüz şartlarına baktığımızda evet iyi ki de almışım diyorsunuz. Ve bu sizin gerçekten büyük bir karınız oldu. <clears throat> Ödemekte tabii ki ne kadar çok çoğu zaman zorlansanız da bir kere kendinizi sıktınız ve hedefinize ulaştınız. Şimdi sevgili Yengeç burcu kadınları, Yengeç burcu erkekleri, bir bebek sahibi olmayı o kadar çok istiyorsunuz ki kendiliğinden olmamış. Belki 2-3 yıl geçti, 3 ya da 4 yıllık evlisiniz bilemiyorum. Kendiliğinden olmamış. Şimdi bu Aralık ayı itibariyle siz bir tedavi sürecine girmeyi planlıyorsunuz, düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki hani olur mu? Evet, maddi yönden gerçekten çok zorlayacak bir süreç. Biz buna hazır mıyız? Ya olmazsa, işte bu ya olmazsa ya aklınızdan çıkartmanız gerekiyor. Madem ki böyle bir yola giriyorsanız sonunun da kesinlikle olumlu olacağını düşünün. Bakın ne kadar çok olumlu düşünürseniz sonucu da sizin için bir o kadar olumlu olacak sevgili Yengeç burcu arkadaşlarım. Şimdi burada uzun burunlu bir erkek, kirli sakallı bir erkek çıkmış arkadaşlar. Uzun burunlu bir erkek ve siz bundan bir şey istediniz. Bu yerine getirmedi.
Ama başka birisi deseydi, başka birisi isteseydi bu yerine getirirdi. Nedense size karşı böyle bir bunun aslında sizi nasıl gördüğü önemli. Sizi nasıl görüyor? Evet, sonradan bir vicdana geliyor. Keşke yapsaydım, keşke yardımcı olsaydım muhabbeti dönüyor ama o anda siz bir şey istediğiniz zaman yapmaması sizin aslında çok fazla zorunuza ve gücünüze gidiyor. Şu anki durumunuza baktığımız zaman bu iki kişiyle aranızda siz ve o kişi Aralık ayı itibariyle bu kişi sizin istediğinizin size daha çok fazlasını verecek. Artık maddi mi istediğiniz şey, manevi mi bilemiyorum. Sizi daha fazla memnun edecek. Onu hemen belirtmek isterim. Bakın, içinize akan bir gözyaşınız var. Bu içinize akan sanki böyle kimseler görmesin ağladığımı, kimseler duymasın, içime akıtayım. Böyle içim kan ağlıyor ama dışarıya böyle gülücükler saçıyorum. İçinizde yaşadığınız bir yangınınız var. İçinizde yaşadığınız bir sıkıntınız var. Çok fazla dillendirmiyorsunuz belki, dile getirmiyorsunuz ama için için ağlıyorsunuz sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Bu içinizin ağlaması son bulacak bir kere. Artık dışarıya karşı sevinç gözyaşları dökeceksiniz. Siz zaten sıkıntıdan uzun zamandan beri içinize o gözyaşlarınızı akıtıyorsunuz. Artık bu gözyaşlarınızı güzel bir şekilde dışa vurma zamanı geldi. Ve adında ya da soyadında S harfi olan sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, bir dileğiniz Aralık ayı itibariyle gerçek oluyor. İnşallah sizin kalbinizden geçen o istediğiniz dilektir diye düşünüyorum. Şimdi hemen şöyle ilerlediğimizde şehir olarak bilmiyorum tabii ama şehir olarak E harfli olan bir şehirdeyseniz şu anda beni izleyen takipçilerim, yani sizin bulunduğunuz şehrin, ülkenin içinde E harfi geçiyorsa dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Görmek istediğiniz kişiler var. Görmek istediğiniz gerçekten kişiler, sevdiğiniz kişiler var. Şimdi bu kişilere her geçen gün onlara gitme hayali kurma, onlara kavuşma hayali kurma sizi aslında hayatta tutan sebeplerden bir tanesi, ayakta tutan sebeplerden en önemlisi bir tanesi. Ve şöyle söyleyeyim, siz Ocak ayından itibaren, Ocak ayında atlattıktan sonra kesinlikle gitmek, görmek istediğiniz o yere gidip göreceksiniz arkadaşlarım. Zaten planlarınız da tamamen bununla alakalı. Şimdi aralığın sonuna doğru böyle hanenizde bir karışıklık yaşanacak. Hanenin içindeki bu karışıklık iki kişiden dolayı kaynaklanacak. Bu iki kişi alıp veremediğine bilemiyorum ama uzun zamandan beri zaten ya bir araya gelmediler. Çünkü ne zaman bu kişiler bir araya gelse bir tartışma çıkıyor. Bir olay çıkıyor. Ve o yüzden bu kişiler Aralığın sonuna doğru yine bir araya geldiklerinde yine bir tartışma yükselecek. Aslında burada haklı ya da haksız bir taraf yok. Her iki taraf da kendine göre haklı. Birbirlerine sorarsanız da her iki taraf da haksız. O yüzden bunların aralarında böyle aklı başında büyük birisi girip bunların arasındaki problemleri halledip bir an önce tatlıya bağlaması gerekiyor. Çünkü her bir araya geldiklerinde sürekli aynı problemler, sürekli aynı sıkıntılar. Yani tartışmalar nüksediyor. Alıp veremedikleri ben kıskançlık olduğunu düşünüyorum. Ya da aileyle alakalı maddi bir problemdir. Ama tamamen kıskançlıktan kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi elinizde bir beyaz bayrak. Siz bir barış istiyorsunuz, bir barışma istiyorsunuz. Bunun için de güzel yollara giriyorsunuz bu barışma için. Fakat bu barışmayı isterken de sevgili arkadaşlarım, daha önce de sizin barışmak istediğiniz bu kişi size aynı şekilde bayrak uzatmış. Yani o sizinle barışmak istemiş, siz barışmışsınız. Fakat üstünden zaman geçmiş. Şu anda siz o bayrağı kaldırıyorsunuz ama uzun zamandan beri gören yok. Yani diyorsunuz ki acaba benimle barışmak istemiyor mu, konuşmak istemiyor mu? Ben onunla barışmıştım, o bana niye böyle davranıyor? Yani arada bazı şeyler bittikten sonra bu barışlar gerçekleşmiyor arkadaşlarım. Yani ya zamanında olacak ya da zamanı geçtikten sonra hiç olmayacak. Çünkü her iki tarafta özgür bir birey olarak, ayrı olarak devam ettikleri için bir araya gelmek sonrasında daha zorlaşıyor. Daha zor oluyor ilişkiler açısından. O yüzden şu anda bu bayrak elinizde ve beklemedesiniz. Ama belli bir süre koydunuz, bir kota koydunuz kendinize. Şu süreçte ya da şu zamanda gelmezse bir daha benden kesinlikle böyle bir adım görmeyecek demişsiniz. Ve bence de doğru bir şey. Yani doğru karar arkadaşlarım. Şimdi hemen şöyle ilerlediğimizde burada 4 tane bilezik takmışsınız kolunuza. Bu bileziklerin bir tanesi iş konusunda yarım kalmış, aşk konusunda yarım kalmış, sosyal, ailevi. Yani sizin şu anda gündemde olan 4 probleminiz var. Diyorsunuz ki ailem bana sırt çevirdi, bana kol kanat germedi. Sosyal ortamımda bir tane mi düzgün insan olmaz? Hepsi yamuk yuluk. Ne dediği belli değil, yalancı. İlişkinizde asla yalanı dolanı sevmiyorsunuz, aldatılmaya tahammülünüz yok ama hep sizi buluyor. İş hayatınızda şu anda işi olmayanlar için söylüyorum. İş kapınız açık arkadaşlar. Yeter ki o gayreti gösterin. O gayreti gösterin ki adım atın, arayın ve kendinizi beklemeye alın. Çok da böyle hani bir aynı işin üstüne durmayın. Yani bir iş aman işte o benim olacak üstüne durmayın. Birçok iş arama yöntemi var arkadaşlar. Onlardan bir tanesini tercih edip elinizi çabuk tutun. Şu Ocak ayından itibaren bir işe adım atın derim sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Şu da tabağımız.
Elinde bir sopa. Hanenin içinde. Gelene vuruyor, gidene vuruyor arkadaşlar. Çok kavgacı bir insan var hanenizin içinde. Yani bu kişinin neden kavga ettiği, neye sinirlendiğini asla kestiremiyorsunuz. Bu kişinin bir saat eşref saati ise 23 saati eşek saati. Kesinlikle karakter olarak baktığınızda neye ne zaman parladığı asla belli değil. Kime ne zaman kızdığı asla belli değil. Sanki herkes, etrafınızdaki herkes bu kişiden korktuğu için sizin hanenize adım atamıyormuş gibi. Bu kişiyle alakalı büyük sorunlar yaşayacaksınız Aralık ayı itibariyle. Çok kavgacı bir tip. Kavgacı olduğu için de sanki bütün belayı kendisine çekiyormuş gibi arkadaşlar. Bir an önce doğru yolu bulmalı, doğru yola sokmalısınız. Konuşarak, konuşarak olmuyorsa demek ki kafasında oturtamadığı bazı psikolojik bozuklukları var. Ve bunları inşallah düzeltir de güzel bir yola girer. Yoksa bu hanenin içinde yaşayan bütün herkes bu kişi yüzünden büyük bir sıkıntı yaşayacak arkadaşlarım. Hadi bakalım, hepinize iyi seyirler diliyorum sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.